Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi abi E T S ikide ilk defa bir mod kurdum. O da gördüğünüz gibi otobüs modu tabii ki de arkadaşlar. İstanbul Seyahat hocam. Yani Bursa Seyahat olsa Bursa'yı seçecektim. İstanbul Seyahat seçtim ben de. Şöyle otobüste basabiliyoruz abi, gayet güzel. Bakın hop tıkı pıst hallettik yani, sıkıntı yok. Aracımız arkadaşlar Travego Mercedes, görüyorsunuz gayet güzel. iki artı bir gayet konforlu aracımız yani. Hemen içini göstermek istiyorum. İçi de şu şekilde. Bayağı güzel abi ya, yemin ediyorum, bakar mısın? Yolcular bile var, hanımefendi var gördüğünüz gibi şu tarafta. Buraya maskeyle duruyorlar, ben onu anlamadım abi. Korona falan bitti yani, ben onu çözemedim. Sonra ben anlamayınca abi sen de hiçbir şey anlamıyorsun diyorsunuz. Neyse arkadaşlar yolumuza çıkalım hocam. Şöyle İstanbul'a gidiyoruz bu arada. İstanbul seyahat olduğumuz için İstanbul'a doğru çıkalım şöyle hafiften. Bu arada siz de videoya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın hocam. Otobüs modlarının devamı için like önemli. Evet şöyle bir dönelim. Saygılar hocam. Bu arada kornaya bakar mısın bir? Sıçayım. Yemin ediyorum çok iyi. Kornayı ben sevdim hocam. Evet gördüğünüz gibi Türkiye'de hani böyle kenarlarda ışıkların böyle L E D'i falan oluyor ya kenarda. Çok iyi hocam. Adamlar yapmış. Hakkını vermiş adamlar. Bize de oynamak düşer. Şöyle göstereyim. İstanbul Seyahat. Bomba. Jantlar falan. Lastikler zaten <laughs> beni benden oldu hocam. Yani hocam lastik yazısı falan onlara gerek yok. Lastik çizgisini ben atıyorum öyle. O şekilde güzel oluyor yani. Bu arada şöyle camımızı da açıp kapatabiliyoruz. Şimdilik birazcık kapalı kalsın. Hemen öyle gürültülü başlamayalım yani. Birazcık sakin olalım. Hadi bakayım şu şekilde gidiyoruz hocam. Radyo falan var hocam, bilirsiniz. Yani radyo. Alttan zaten ufaktan ben müzik vermişimdir. Vermediysem de hakkınızı helal edin hocam. Şuradan bak. Şöyle sol şeride doğru geçelim. Gördüğünüz gibi haritamız var arkadaşlar. Haritamızda gidebiliyoruz. Haritamızda güzelmiş. Hızımızı da görebiliriz. Yani ben normalde açmayacaktım ama altta zaten var gördüğünüz gibi. Hızımızı da görelim. Birazcık açalım şöyle. Yavaş yavaş. Şimdi buradan güzel bir şekilde dönüşümüzü yapacağız. Sinyalimizi verdim. Yavaş. Frenleri çok iyi ya bu arada. Harbiden frenleri çok iyi. Hadi güzel kardeşim benim. İlerlesiniz abi siz bak. Ya sokacağım yemin ediyorum var ya. Bunlar niye duruyor burada? Ya hocam bir tane bir saniye bir saniye. Bak geldi adam geldi. Kırmızı ışıkta tabii duracaksın oğlum. Ama yani bu adam da kırmızı ışıkta geçiyor. Şeyde durmuyor. Yeşilde durmuyorlar. Bir saniye kardeşim benim. Yapıştır. Yok abi adamlar trafik kurallarına bir, bir türlü uyamadılar. Hadi bakayım şöyle soldan geçelim bu şekilde. Aynen. V sekizi bilen bilir abi, bak kükrüyor. İyi izle şimdi.
Görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok hocam. Güzel, yüz elli kilometrelik yolumuz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bunu içini çok seviyorum ya. Bu beni benden alıyor hocam. Harbiden beni benden alıyor. Buradan da sağa doğru dönüş yapacakmışız. Hızımı kesmem. Ayağımızı o gazdan çekmeyelim. Full yapıştıralım. Ee, gerçekçi sürebiliriz aslında. Şöyle bir saniye. <laughs> Gerçekçi sürmeyelim biz. Çünkü beceremiyoruz arkadaşlar gerçekçi sürmeyi. Ama bir ara yapacağım öyle gerçekçi sürmek iste yani istiyorsunuz abi gerçekçi sürmemi. Ona da yapacağız bir ara. Bir ara ama. <laughs> Yaparız kardeşim. Kamera aldım bu arada. Kamera, webcam biliyorsunuz. Webcam ve ışık aldım. Sipariş verdim yani. Geliyorlar, yoldalar. Bir hafta sonra Twitch'ten yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Siz de beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Twitch adresim şu anda ekranda çıkmış bulunmakta. Çıkmadıysa da açıklamada ve yorumlarda vardır arkadaşlar. Oradan da takip edin. Çünkü oradan hem E T S iki canlı yayınları, böyle farklı farklı oyunlar, mesela C S G O olur, ne bileyim G T A beş olur. Bu arada G T A beş aldım, onun da videosu aynı zamanda videosu gelecek. Aynı zamanda da canlı yayınları da olacak. Oraya da takip edin arkadaşlar. Neredeyse her gün ya da iki günde bir yayınlar yapacağız oraya. Güzel bir şekilde gelin yani. Oraya da bir program hazırlayacağız. Yayın programı. Düzenli olaraktan yayın yapacağız yani oradan. Oraya doğru gelin yani. Mükemmel bir şeyler olacak. Baksana abi, kaptırdık gidiyoruz. Şuraya bak ya. Süzülüyor abi. Otobüs süzülüyor. Kornası beni benden aldı. Gerçekten kornayı ben sevdim hocam. Şöyle aynalar falan var. Dikiz aynasından yolculuklara bakabiliyoruz. Yolcular da gayet rahat hocam. Şu anda bir servis yapamıyoruz. Muavinimiz yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Muavin olmak isteyenler yoruma yazsın derken az kalsın altıma sıçıyordum. <laughs> Son anda sıkıntı yaşamadık. Bu arada saat şu anda yedi. Yani sabahın körü hocam. Sabahın köründe çalışmak da güzel oluyor yani. Ama abi otobüs. Bak bu normal korna. Bu da bizim kornamız. Jettir be. Yapıştır. Vay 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 vay. V sekiz motor hocam şu anda yüz kırk kilometre ile birlikte güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. Gayet güzel hocam. Harbiden baksana yaylanıyor, şuna bak. Yaylanıyor oğlum. Otobüs dedim böyle olacak. Otobüs dedim böyle olacak hocam. Şuraya bak. Yolcular yerinde. Yolcularda sıkıntı yok. İstanbul Seyahat hizmetinizde. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Bu Travego'lar gerçekten güzel. Benim hoşuma gidiyor. Farklı otobüs modları falan onları da kuracağız. Kurabilirsek tabii.
Şöyle ben susuyorum aralarda. Fazla edit yapmayacağım bu videoda. Çünkü böyle rahatlamak isteyenler de tabii rahatlasın hocam. Şuraya bakar mısın? Bu döşemeleri falan ben yaptım şu içerideki. Gördüğünüz gibi deri kaplamalar falan, bunların hepsini ben yaptım. Gayet güzel. Ben yaptım derken yani ben seçtim özellikle onları. Böyle eski zaman hani deri değil de eskiden nasıl lan tahta böyle görünümü oluyordu. Onu seçmedim. Biraz nostaljik olsun falan istemedim yani. O yüzden bu şekil bence gayet iyi hocam. Bu arada bir hafta sonra videolarımda beni e, webcam'li göreceksiniz. Yani kameralı bir şekilde yüzümü göreceksiniz. Bir hafta sonra mesela sağ, sağ üstte ya da sol üstte bir yerlerde beni göreceksiniz. O şekilde gayet güzel olacak videolarda. Bu video demek ki yani harbiden o kamera olsaymış daha da güzel olabilir videolar. Söyleyeyim yani. Bakar mısın hocam? Şu an hızımız çok iyi. Şu an hızımız çok iyi. yüz elli ile gidiyoruz. Yapıştırdık gidiyoruz. Harbi diyorum. Bakar mısın? Şuradan bir yan koysam otobüs yok olur. Ama yapmıyorum. Sollamaları beni benden aldı. Sıçayım lan, dur dur. Yavaş yavaş. Buradan sağa mı akıyoruz? Yok. İstanbul'a geldik bu arada. Abi hızlıyız. Bizde hız var. Her zaman her zaman hız var. Yavaşla. Çok hızlanıyoruz. Güzel. Güzel. Tıra tampon yapalım mı gençler? Ama tampon yapacağız ya, adama giriyorduk az kalsın. Bakar mısın abi, İstanbul bu. İstanbul harbiden güzel hocam. Hiç gitmedim bu arada gerçek hayatta. Ama adamlar hakkını veriyor, bakar mısın? Türk bayrağı falan da var ama şu an görünmüyor. Şehir merkezine girelim. Orada da gezeceğiz yani biraz şehir merkezinde. Orada göreceksiniz tabi. İstanbul'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eyvallah reisimsin. Abi çok iyi bir şey ya. Şu camımızı da bir açalım. Evet, buradan sağa doğru şöyle. Araba geliyormuş ama artık önüne atlamış bulunmaktayız. Şu evlere bakar mısın? Türk bayraklarına bakar mısın? Yemin ediyorum kalp krizi. Şuraya bakar mısın? Çok iyi görünüyor lan. Lan lan lan, önüme niye atlıyorsun? Oha. Adam bak önüme atladı. Şuradan da ben şöyle bir şey yaparsam. Aynen bebeğim, yapıştır be. Bu köprü falan varmış. Köprüyü bilenler yorum yazdı bile. Bakar mısın? Şu yollara bakar mısın hocam? Gerçekten de İstanbul böyledir herhalde ya, bilmiyorum ama bayağı adamlar yapmışlar. Gördüğünüz gibi mahalleler falan yazıyor yukarıda, hatta böyle caddeler falan. Adamlar yapmış abi. Hakkını vermiş. Bize oynamak düşer. Avcılara gideceğiz şimdi herhalde. Şöyle.
Oha, dönüş kes. Sıçayım, ne oluyor oğlum? <laughs> Böyle bir şey yok. Galiba biz geri döndük. Harbiden geri döndük. Neyse. Ama güzel. Hakkını verdik. Hakkını verdik. Canavar gibiyiz. Şimdi buradan şöyle Beylikdüzü'ne doğru havalimanı da varmış. Havalimanı görünüyor mu acaba onu bilmiyorum ama. Şu an güzel bir şekilde gidiyoruz. U dönüş yapabiliriz yani, bilmiyorum ama. Ayran, oha. <laughs> Ayran yazıyor. Oha lan, bir dakika. Burada park edelim bir bakayım şöyle bir. Park edelim. Biraz kaldırma çıktık ama gayet güzel görünüyor. Arkada cami falan detaylar var. Banka var. Yani bayağı güzel, adamlar detaylı bir şekilde yapmış Türk bayrakları. Arabalar özellikle böyle bakın kaldırma park edenler var ya. Bayağı detaylı yapmışlar yani. Biz de gerçek hayatta kaldırma falan park ediyoruz. Park etmeler falan beni benden aldı yani. Tesla falan da var da. <laughs> Hadi bakayım. Görüyorsunuz hocam, adam kebap bile var, kebap. Adamlar çok detaylı yapmışlar. Ben sevdim. Harbiden sevdim. Vay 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 vay. Abi hakkını verelim şöyle. Güzel bir sollama. Ufaktan ufaktan bir sollama. Lan dur dur dur, buradan girecektik. Ay anasının ki. Oha. Buradan girecektik. Yanlışla hızımızı tabii alamadık. Kaptırdık gidiyorduk oğlum. Yani duramadım. <laughs> O yüzden bu şekilde devam ki. Yanlış yola girdik. Korktum abi. Mahalle araları herhalde burası. Şehir merkezi zaten. Gayet güzel hocam, ben sevdim. Bakar mısın bak şu an güzel bir dönüş yapacağız buradan. Evet, birazcık altını sürttürdük hocam öyle. Öyle ama yapacak bir şey yok. Ay ama ya, oğlum sokacağım. Bunu ters şeritten soktu bu beni oyun. He, bir ileriden girecekmişiz arkadaşlar. Bizde bir mallık var. Sonuç olarak bizde mallık varmış. Ben onu fark ettim. Bu arada şurası dere falan. Ha, şş, dere mi neresi? Göl he, göl göl. Adamlar ne güzel yapmış lan oyunu. Harbiden çok iyi yapmışlar. Çok güzel zıplıyor lan otobüs. Otobüs çok iyi zıplıyor hocam.
Bu yollar falan abi bayağı güzel yapmışlar ya. Harbi diyorum, Türkiye haritasının tamamı arkadaşlar bir modu var. O modun kullanabilmesi için bizim yani kullanabilmemiz için bütün D L C'lerin olması lazımmış. Bütün D L C'ler de bende yok. Çok pahalı, o yüzden o yok bende. O yüzden o Türkiye'de mesela Bursa'ya falan hepsine gidebiliyorsun ama bunda mesela sadece İstanbul, Edirne bilindik yerler, sadece oralara gidebiliyoruz yani. Evet, şöyle şuraya bir park edelim o zaman arkadaşlar. Şöyle gel hocam. Güzel bir şekilde buraya bir park edelim işi yapalım. Evet. Şöyle güzel bir şekilde park ettik. Basalım hatta. Vay vay vay. Ay, hepsini de bastık, güzel. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.